Başlattım. Açılış yapıyorum.
Evet, samuray. Şu an yaka mikrofonları var ya, patladı patladı.
Giren oldu mu? Girdi. Renkli. Yani parçalı girdi. Ben devam ediyorum.
Tamam. Üf, keşke düz parça benim olsaydı.
Şimdi şuraya soteye yaklaştırayım. Tamam, sende sıra düzler. Şu gözlüğümü de çıkartayım şuraya. Yani en azından vur. Şey olsun, çift olmasın.
Şuradan şöyle deneyelim bakalım.
Dene bakalım hadi.
Olsun.
Tamam. Ben işte soteye koymuştum ya, onun faydaları bak şimdi. Aa, çıtlattım ama girdi. <laughs> Bak ucu şey oldu. Niye çıtladı biliyor musun? Tebeşirsizlikten. Tebeşir yapmayınca çıtlar işte böyle.
Ben dedim ama sana.
Tamam.
Çıt ne oluyor ki baba? Sen de yine değil mi?
Çıt işte istediğin ne falsoya verebiliyorsun ne bir şey.
İyi bir şey o zaman.
Hayır, kötü.
Falsoyu verirsin.
Veremiyorsun dedim. Veriyorsun demedim.
<coughs>
Güzel. Devam. Sen düzlerdesin.
Üçü deneyelim. Az önceki eleman. Sokarım diye düşünüyorum.
Aa, hiç şey yapmadın ki. Doğrultuyu ayarlamadım.
Gel abi, gel abi.
Şimdi bak. Şunu soteye yaklaştırmaya çalışacağım. Acelem yok. Bir sonraki el sokarım. Hadi bakalım.
Deyip sokan babam.
Sıra sende.
Hiçbiri girmez ki. Biri ama o zaman seninki girer.
İşte çift olmaması için en azından bir tanesine vurman lazım.
Dağıtayım mı?
Şuradan gel sarıya vur.
İşte sarıya vurursam buş girer.
Sarının bu tarafına vurursan sarı böyle sekip bu tarafa doğru gider. Güzel vur ama hesaplayarak. Tamam.
Çok kötü be.
Ben bu kırmızıyı kullanmayacağım. Bu bordoyu kullanacağım. Tamam. Bir sonraki el şu ve şu potansiyel aday. Güzel. Bak. Bak dikkatli vur. Bunun bu göbeğine, bunun bu tarafına. En azından yaklaştır. Çok sert vurma. Ama biraz eğilerek güzel. Konsantre ol. Heh, eğil öyle. Aferin.
Tamam. O bak benim yolumu da kapattın. Süper oldu senin için. Belki şuradan,
Belki buradan sokarsın baba.
belki şunu belki sokarım.
Değersen benimkine.
Soktum. Şimdi sıra diğerinde. Şunu dağıtabilirim. Bunu dağıtayım mı?
Belki benimki girer. İyi olur.
Ah! Of!
Cız.
Kıl payı.
Kırmızıyı vurayım mı? Dağıtayım mı?
Kırmızıyı vurabilir.
Oo baba bak.
Yakınlarla uğraş. Niye uğraşıyorsun?
Bura benim krallık.
Eğer kırmızıya vurabilirsen kesin senden birileri girer. Ama kırmızıya vuramama ihtimali daha yüksek. Uzak çünkü. Şu yakın bordoya vur.
Hayır, buna vuracağım, onu oraya yaklaştıracağım.
Tamam. Bak bunun bu tarafına vurursan buraya gelir.
Burasına.
Ama yavaş vur. Çok abartma. Tamam olsun. Kötü değil. Kötü değil, berbat. Baya kötü vurdun çünkü bana yer bırakmış oldun. Ben şuradan bir temizleyeyim de senin yolun açılsın. Tamam. Şimdi şu parçalı mı?
Evet.
Şuna vursam, oraya doğru gitsem. Seninkini sokma ihtimalim de var ama.
O zaman onu vur.
Bir deneyeyim. Ah, gerçekten öyle oldu. Gerçekten öyle oldu.
İki hak geldi bana.
Şuradan da gidiyor. İki hak niye gelsin oğlum? Zaten seninkini soktum.
Tamam işte.
Tek. Sana geçti.
Şu parçalıymış ya. Üçü deneyelim.
Tamam. Üçü. Bak. Eğil bir kere. Eğil, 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 eğil. Heh. Bak. Tüfek tutar gibi değil. Tamamen aynı hizaya gelmeye çalış. Abartma ya. Abartma. Bir ortan yok mu oğlum senin? Bak şunu şöyle tutabiliyor musun yuvarlak? Yuvarlağın içinde git gel. Yaklaş. Tam öyle bir vur ki bunun göbeğinin hafif burası buraya denk gelir. Ah, çok iyiydi.
Çok iyi değil, çok kötü.
Şimdi bak bu uca girerse süper olur.
Ki girmesin.
Bakalım. Girdi. Oğlum kusura bakma.
Bak senin sadece...
Bugün şansım yerinde. Bak <laughs> tam aradan geçiyor. Bak bak. Bak şimdi bak. Yavaş. Tık. Tık. Ah. İçine girmeden neyse.
Güzel.
Oradan seni vurabileceğim mavi var.
Aa, bu da varmış.
Mavi var. Bence maviyi dağıt.
Dağıtayım.
Ya çünkü belli bir yere vurma ihtimalin düşük. Vur gitsin. Sert.
En azından belki bir yerlerde sote kalır dedim ama çok da ortada kaldı hepsi.
Hayır ya.
Ne oldu oğlum? Kolay değil ki.
Sarını açık bıraktım.
Kolay değil bence. Ben bunları yapıştıracağım.
Tutayım mı onu?
Önce seninkine vurmasa bari. Güzel. Şimdi sıra sende. Hop. Oğlum biraz eğilerek estetik dur. Geliyorum. Seni yene yene bu oyunu öğreteceğim sana. Bak çok küçük vurmam lazım.
Çok güzel.
Ah. Bir tık fazla bulabilirmişim.
Çok güzel. Çok güzel.
Şimdi siyaha vurmaman lazım ona göre. Eğil hafif.
Dağıtayım mı orayı?
Dağıtabilirsin. Ortanın sonuna yakın yerinden tut, biraz daha uzak tut.
Biraz vurayım belki.
Arka elin biraz daha uca yakın dursun. Heh.
Seninkilerden uzaklaştırayım en azından. O çok önemli.
Şu an çift olur. Hatta çift oldu ve bunu istediğim yere koyabiliyorum da şeyim yok. Güzel yerim yok. Ya da şuraya koyup bunu hedef alabilirdim.
Buraya koyamıyor musun?
Yok. Şu çizginin bu tarafında kalman lazım. Kural bu. Ben buraya koyup buraya vurabilirdim. Ama
Ama o senin değil.
parçalı değil mi o? Ha, pardon. Gölge beni yanıltmış. Çiftim var ya. Bir
Kırmızıyı soktun o zaman. Bana ne ya?
kırmızıyı soktum, evet. Hatta şöyle yapacağım. Sarıya da vurma şansı kalsın. Ben onu öyle bir yere vuracağım ki diğer tarafa gidecek. Ah be, çifti sana verdim. İstediğin yere koy.
İstediğim yere koyayım şimdi.
Hı.
Çok güzel bir...
Normalde bak şu kural şu. Bak bunun bu tarafında istediğin yere koyabiliyorsun ama bu tarafa atacaksın. Ama <laughs> bu seferlik sen istediğin gibi at. Anladın mı? İyi, tamam, güzel.
Ama <laughs> böyle.
Buradan gel vur. Buradan gel vur. Bu taraftan istersen. Kaldır kaldır.
Dizim acıdı.
Dizin acıdı.
Evet.
Bir şey var mı? Bak bakayım.
Buraya bir şey olmamış neyse ki. <laughs> Şimdi senin ayağına bakalım. Tam dizine mi denk geldi?
Evet.
Acıdı mı?
Acıdı. Çok acıdı.
Ama alacak kadar değildir herhalde. Tamam. Biraz hareket et, otur, oturma.
Daha kötü olur.
Ya olmaz olmaz. Ver elini.
Öf.
Bilardo için bir ayağın önemi nedir ki?
<laughs> Ya baba yürü git ya.
Allah'ım yarabbim ya. Koca şeyi kırdı.
<laughs> Ayağım acıyor diyorum.
Niye konsantre olmadan attın? Çiftim var. Bir kere daha kullan. Bak, eğil ve yavaş. Çok abartılı değil. Bak bir kere şunu şöyle tuttuktan sonra gidip gel. Gidip gel. Ondan sonra yavaş. Heh. Fazla hızlı vurdun. Yavaş değil. Yavaş vurmadın. Benim bir tane mi kaldı? Şu sarı parçalı mı kaldı bir tek?
Maalesef.
Maalesef mi? O zaman onu gereken yere göndereyim derken gönderemedim. Sıra sende.
Hiçbir şey yok.
Bence oradan şunu dağıt gitsin ya. Ya da kırmızıyı. Hı. Şu gidip gelme hareketini birkaç kere yap. Ondan sonra vur.
<laughs> Yine aynı yere geldim.
Şimdi ben o sarıyı nasıl göreceğim şimdi? Göremezsem de çift olacak.
Görme.
Nasıl göreceğim ben o sarıyı?
Görme.
Göremiyorum şu an, evet.
İşte görme.
Yani bir ihtimal yok ya, ihtimal de yok. Ah işte bak. Çift sana geçti. Hadi. Birkaç kere git gel. Sopayı biraz daha geriden tut. Heh.
Sert vuracağım, oraya ulaştıracağım.
Tamam. Çiftim var, unutma. En kötü ikincide bir şeyler yaparsın. Helal olsun.
Amacım buydu. <laughs>
Amacına ulaştın. Oradan bence turuncuya vurabilir misin? Bak. Şurasına vurman lazım ki girsin. Yani bunun burası.
Orasına vurursam Ha tamam.
Yapamıyorsan ki oradan vuruş zor. Ama ortada ya, her türlü zorlanacaksın ki. Seç bir en az zorlanacağın yeri seç. Heh. Kırmızıyı belki bu tarafa atabilirsin.
Vuruyorum.
Tamam.
Ya ihtiyaç olunca öyle vuramam. Bak ihtiyaç oldu.
Arkadaş bana da bir açı ver de ben de azıcık ben de oynayayım ya.
Atamayayım yani. Bana ne? <laughs>
Hadi, hadi. Ah, çift. Elimdeki oyunu sana veriyorum yavaş yavaş. Bak, bunun bu tarafına vur ama sert vurma. Yavaş. Yavaş. Oğlum senin yavaşın bu mu? Bak gidip bir daha çarpıyor ya. O kadar hızlı vuruyorsun. Niye yavaş vurmuyorsun?
Bak senin açını kapatacağım.
Şimdi buradan şunu hedefle oraya.
Evet. Onu değil de sarıyı hedefleyeyim ki.
Hayır hayır. Bence sen bunu buraya sokabilirsin aslında. Açıyı ayarlayabilirsen.
Ah değdim değil mi?
Değdin ama hadi görmezden geldik. Of. Bu girerse yalnız bittin. Vallahi buraya atma topu. Atarsan gitti. Ama şöyle güzellik var. Ben şimdi bunu bitirip bunu atabilirim.
Evet işte.
Elimde hazır siyah oldu. Teşekkür ederim oğlum. İyi ki varsın. Bak şimdi bak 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 bak. Bak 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 bak. Geliyor, geliyor. Geliyor gelmekte olan, yapma. Çek elini. Hile yapma. Bak vuramadım.
Güzel. Çok güzel, çok güzel, çok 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 güzel.
Çift, çift. Bir şey diyeyim mi? Şansını iyi değerlendir. Başka şansın yok çünkü o gidecek. Emin ol.
Gitmeyecek. Bana ne, bana ne, bana ne.
Oğlum bunun girmeme şansı yok.
Var. Bana ne, bana ne, bana ne.
İyi sen bilirsin. Oyna da kaybet.
<laughs> O zaman hiç açı ayarlamıyorum.
Çift hakkım var.
Vur gitsin.
Mantıklı kullan. Yakınlaştır, ikinci de tamamla. Bam.
Hayır ya. Güzel.
Tamam.
Şu altıyı vurayım.
Ne yaparsan yap.
Ne yaparsan yap. Öyle mi olduk şimdi?
<laughs> Öyle olduk şimdi. 2, 4, 5 tane taşın var senin. 5 tane topun var pardon. Ah açım mı yok? Açım yok galiba. Açım mı yok acaba? Açım mı kalmadı? Ve 1-0 Büyük Erhan önde.
Yo baba bak hala orada debeleniyor.
Oynuyoruz mu bir tane daha?
<laughs> Hayır gidelim.
Tamam. Bitti mi? Tamam. Toparlayalım o zaman. Hızlıca topla.
Ben şunu da yanına koy.
Tamam. Şey yapalım bir de. Şu sen ayaklarına dikkat et. Bunları aldığın yere koy. Aldığın yere koy. Biz buradan almadık bunları.
O zaman sen yapacaksın o işleri de.
Nerede o?
Hayır şunları.
Ha, bunları ben yapacağım. Tamam. Sen zaten yıkıyorsun.
<laughs> Ya baba.
Sana vermem bu işleri.
Yapma. <laughs>
Uzaklaş o zaman hadi. Şöyle gerelim. Şöyle gerelim.
Tamam, şunları biraz daha uzaklaştıralım. Bunu da uzaklaştıralım. Tamam. Bunu da kapatalım bu arada.